Evet değerli dostlar, yine dağlar, yine defne, yine biz. Şu anda görmüş olduğumuz gibi asırlık bir defne ağacının önündeyiz. Kahramanmaraş Andırın Karapınar mahallesindeyiz yine ve e, bu bölgelerin defne yaprak kalitesi çok güzel olduğu için özellikle bu bölgeden defneleri her sene toplamayı tercih ediyoruz. Şöyle bakarsak, evet. Yani harika bir yağ kalitesi var bu defnelerin. Ve görüyorsunuz, ağaç köküne baktığınızda da asırlık ağaçlar olduğunu görüyoruz. Yani şu görmüş olduğumuz ağaçta, bir ağaçta üç yüz üç yüz elli kilogram yaprak mevcut. Ee, iki seneye bir bu ağaçlar budamadan geçiyor. İki senede kendini toparlıyor, filizleniyor ve yeni sürgünlerle yapraklar çıkıyor. Ee, bu bölgenin oksijen kalitesi, hava, nem ve güneş ortamı güzel olduğu için de e, defnenin içindeki yağ kalitesi harikulade oluyor. İçerisinde bir nokta sekiz cineoil dediğimiz bir uçucu yağ mevcut. Bu defnenin kalitesini belirlememizde en büyük etken maddedir. Ee, bunu analizlerde yaptığımızda e, harika neticeler görüyoruz. E, bundan dolayı Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden, çeşitli defnelerden almış olduğumuz yağları analize sokuyoruz ve her bölgenin ayrı bir değeri çıkıyor. Onun için her bölgeyi biz e, sınıflandırıyoruz. Bu sınıflandırmalarda da hangi bölgelerin defneleri, hangi bölgedeki yetişen ağaçlar kaliteli, onları da belirlemiş oluyoruz bu sayede. Ve bu çalışmanın neticesinde de almış olduğumuz defne yaprak yağlarını, damıtma usulü almış olduğumuz defne yaprak yağlarını e, özellikle şu anda çağımızın vebası olarak bildiğimiz e, hastalıkta, virüste kullanıyoruz. E, virüsün en büyük e, özelliği yağ tabakası, e, yani zarı yağ tabakasından oluşmakta. Defnenin içerisindeki bu etken maddede yağ tabakasını parçalayarak virüsü imha ediyor. Ondan dolayı doğru şekilde defneyi kullanan, yani bölgenizde defne varsa, yani illaki bizden yağ almak zorunda değilsiniz. Tabii ki yağ içindeki etken maddeyi damıtarak gram gram alıyoruz. Çok çok etkili ama varsa ki yağa ulaşamadınız, emin olun şu, bakın şu dalı koparın.
Şu şekilde tak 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 iyice öğütün. Bir tencerenin içerisine atın. Verin ateşi. Onun içindeki yağ altmış yetmiş derecede kendini bırakır. Ve uçucu bir yağ olduğu için buharla birlikte uçmaya başlar. O zaman onu alıp önünüze, kafanıza bir bez örtün. O uçan yağı nefesinize derin derin çekin. Nefesinize derin derin çektiğinizde burnunuzda, genzinizde, boğazınızda, hatta ciğerinizde virüsle ilgili bir sıkıntı varsa, astımla ilgili bir sıkıntı varsa veya işte kuayla ilgili bir sıkıntı varsa emin olun hiçbirinin kalmadığını göreceksiniz. Ciğerinizin rahatladığını göreceksiniz. Oksijen alım kalitenizin açıldığını göreceksiniz. İşte nedir, e, baş ağrınız varsa sinüslerin temizlendiğini, bundan dolayı migren hastalıklarınızın tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Yani Allah'ın dağlarımıza şifa olarak verdiği, şu anda özellikle Toros Dağları'nın eteklerinde olsun, e, Akdeniz'in ta Antalya'dan tut, işte e, Hatay'a kadar olan bölgenin tümünde defneye, kaliteli defneye ulaşmak mümkün. Ege bölgesinde de var, işte Marmara'da da var, Karadeniz'de de var ama ille de Akdeniz, ille de Akdeniz diyoruz. Çünkü buranın iklim yapısı, havası ve denize olan paralelliğinden dolayı buranın defnesi ayrı bir kaliteli. Ve buradan almış olduğumuz analiz sonuçlarında gördüğümüz netice mükemmel üstü diyebilirim. Ondan dolayı dünyanın dört bir yanından, Çin'den, Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, İsviçre'den, Amerika'dan, dünyanın otuz altı ülkesinden ülkemizdeki defneyi almak için e, oranın şirketleri sıraya girerler ve her sene yüz binlerce ton yaprak e, yurt dışına ham halinde gider. Oysa biz bunu ham halinde değil de işleyerek yurt dışına verdiğimizde şu anda tahmini Türkiye'ye giren bütçe iki yüz bin dolar iken bu rakam yirmi milyar doları bulur. Yani demiş olduğum rakama dikkat edin. yirmi milyar dolardan bahsediyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü yaprak olarak gittiğinde köylümüz de yanımızda şu anda iki liradan düşünün bir kilosunu toplattırıyorlar. Bu yaprak eğer yağ olarak giderse arkadaşlar bin dolar litresi.
Bu ne demek biliyorsunuz? Yani işlendiği zaman bu yapraktan alınan yağ olarak yurt dışına gittiği zaman ve haricen de burada gerçekten paketlenip Almanya'da marketlere gittiğinizde bizi izleyen eğer Almanya'dan arkadaşlar varsa onlar gitsin markette bir sekiz tane defne yaprak yağını marketten bir almaya kalsın. Kaç para olduğunda yorumumuza yazsın. Evet, bunun sekiz tanesini üç eurodan aldığını söylüyor arkadaşlar. bir kilo defnenin içerisinde bir kilo defne yaprağı üç bin beş yüz tane olduğunu hesap edersek ekonomik bütçeyi siz hesap edin. Yani onu bir, yani afaki bir şeyler anlatmıyorum. Ne anlatıyorum? Ekonomi anlatıyorum. Ne anlatıyorum? Doğru planlamayı anlatıyorum. Neyi anlatıyorum? Köylülerimizi hamal gibi çalıştırılmamasını anlatıyorum. Ondan dolayı diyorum ki defneyi doğru şekilde e, işleyip doğru şekilde pazar altyapısını oluşturup dünyaya verecekse doğru bir şekilde vermemiz gerektiğini anlatıyorum. Yani milli ekonomi diyoruz ya, işte milli ekonomi şu dağdaki hazineyi doğru şekilde insanlarımıza işlettirip doğru şekilde yurt dışına pazarlamaktan geçiyor. Yani milli ekonomi burada. Sen yirmi milyar doları ben yemiyorum. iki yüz milyon T L'ye, iki yüz milyon dolara bu işi ben kabulleniyorum. Geri kalan on dokuz milyar sekiz yüz trilyon doları, milyon doları size hibe ediyorum diyorsunuz. Yani böyle bir saçmalık olur mu? Olmaz değil mi? Onun için diyorum ki yetkililerimize sesleniyorum. Vatanınızı seviyor iseniz Allah rızası için bu ve buna benzer konulara daha çok eğilelim. Çalıştaylar düzenleyelim. Üniversitelerimiz bilimsel çalışmalar yapsınlar ve yerli firmalarımızı destekleyelim. Markalaşıp doğru şekilde ekonomiye kazandıralım. Bunu kazandırdığımız zaman ülkemizde, köylümüzde, işçimizde yokluk diye bir olay olmaz. Lütfen bu köylüyü yokluğa mahkum etmeyin. Son sözüm bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.